Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişiye senin merak ettiğin soruları soracağım. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere faydalı, güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bunu yapan tüm arkadaşlar benim tüm güzel enerjilerime ve niyetlerime dahildir. Evet, haydi bakalım. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra gelelim ilk sorumuzla hemen başlayalım. Diyelim ki aklınızdaki kişiye şu anda neler yapıyorsun? Gündeminde neler var? Biraz bahset bakalım. Neler yapıyorsun şu anda? Evet, etrafı kalabalık arkadaşlar. Etrafı kalabalık. Biraz bu etrafındaki insanlarla uğraşıyor gibi gözüküyor. Biraz onlara karşı tutumu sert, otoriter, hatta kendi emri altında çalışan insanlar olabilir. Biraz bunların sorumlulukları üzerinde bir takım geri dönütler almaya başlamış. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben diyor şu an uzun vadeli işlerin içindeyim. Öyle bir programladım, öyle bir planladım ki güzel dönütlerle, somut gerçekliklerle ilerlemek istiyorum. Hayali şeylere hayatımda yer yok dediği bir döneminde diyebilirim. Ve sahip olduğu her şeye, ki bir takım dönütler almış dedim madden ve manen. Sahip olduğu bu durumlara arkadaşlar sıkı sıkıya bağlı. Biraz böyle cimri enerjilerde kendini duygusal anlamda da maddi anlamda da çok fazla açmıyor gibi. Neye sahipse onu böyle sıkı sıkıya tutuyor gibi. Böyle bir durumu da var. Ve anlık enerjilerde bu kişi aslında bir taraftan tutkularının peşinden gitmek istiyor. Fakat bir taraftan diyor ki sorumluluklarım var. Yani şu anda bunu yapamam. Şu anda benim yapmam gereken soğukkanlı bir duruş sergilemek ve bir şekilde iş ortamında sorumluluğunu üstlendiğim insanlar üzerinde etkimi ilerletmek. Şu anda duyguların, tutkuların zamanı değil dediği böyle sert bir duruşu söz konusu. Çalışmak, düzen, toplum hizmeti, garanticilik, sağlamlık bu insanın şu an içinde bulunduğu durumlar arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu insan şu an içinde bulunduğu kalıpları değiştiremiyor olabilir. İçinde bulunduğu şartları değiştiremiyor olabilir. Biraz böyle geleneksel yaklaşımları olan birinden bahsediyoruz kuvvetle muhtemel. Burada çünkü toprak elementini verdi. Oğlak, Boğa ve Başak burçlarını verdi. Dolayısıyla bu insan çalışmayı seven, belli bir düzen isteyen, analitik düşünen, güvence isteyen ve aynı zamanda sakin, sabırlı, sağlam bir karakter büyük ihtimalle. Fakat bir o kadar da kuşkucu ve şüpheci arkadaşlar. Yani Aldığı kararları bile böyle çok sorgulayan, kılı kırk yaran, bu manada kendini de çok yıpratan biri gibi gözüküyor. Dışarıdan her ne kadar sert, otoriter, mesafeli biri gibi gözükse de iç dünyasında korkular ve şüpheler onu içten içe maalesef yıpratıyor, yiyip bitiriyor gibi gözüküyor. Evet. Peki şu anda, tam da şu anda bu video çekilirken sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor? Sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor dedik. Hemen İmparatoriçe kartını verdi. O benim imparatoriçem diyor. O benim gözümde çok değerli, çok saygın biri. Siz bu insanın gözünde gerçekten de hem dış görünüş olarak hem karakter olarak çok farklı bir yere sahipsiniz arkadaşlar belli ki. Yani gönlüme taht kuran bir insan diyor adeta. Fakat bir o kadar da çözüm yolları bulamadığı bir insansınız. Şu anda sizinle alakalı evet kafasında birkaç fikir var, hatta daha fazla fikir var. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi konuşsam, böyle mi yaklaşsam, şöyle mi adım atsam? Yani çözüm yolu bulma konusunda inanılmaz derecede istekli, kafasında da planları var ama maalesef ki tam olarak karar veremediği için, bir kafa karışıklığı olduğu için ki bu insanın dikkat dağıtıcıları da çok fazla olabilir. Biraz evvel saydığım iş, kariyer durumları, sorumluluğuna yüklendiği insanlar gibi. O yüzden bu onda bir kaos yaratıyor arkadaşlar. Ya da şu anda sizin duruşunuz, kendinizden emin tavrınız, kendi kendine yetiyor oluşunuz bir imparatoriçe gibi bu kişide de bir kaos yaratıyor olabilir. Yani bu da onun kafasında bir karışıklığa sebep olmuş olabilir. Yani ne oluyoruz? Hani hiç benimle ilgilenmiyor, hiç aramıyor, sormuyor vesaire deyip sizin bu duruşunuz da onu bir kaosa sürüklüyor ve bundan dolayı da bir an önce bu durumu halletmeliyim, bir an önce çözüm bulmalıyım, bu işin gidişatı kötüye varacak şeklinde düşünüyor olabilir. Çünkü bu tutumunuz onda bir güvensizlik yaratıyor. Belki de bu insanda güven duygusunu yaratan kişi sizdiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi kendi hayatınıza şu an odaklandıysanız ve aşırı bir özgüven içindeyseniz, ben kendim kendime yeterim, aslında sana hiç ihtiyacım yok enerjisi veriyorsanız, duruş veriyorsanız bu maalesef kişide bir güvensizliğe sebep olmuş gibi gözüküyor. Ve şu anda kişi eğer bir sessizlik ve sakinlik içindeyse size karşı bilin ki zihni çok kalabalık, çözüm yolları arıyor. Bir o kadar bu yolları bulamadığı için bir kaos içinde ama kesinlikle sizinle ilgili duygu ve düşüncelerinde bakın para onlusu var. Yani bu nedir? Bir tamamlanmadır. O beni tamamlayan biri ya da hissediyorum, hislerime göre o beni tamamlayacak insandır. Ve ben bir insanla ilişki yaşayacaksam onun gibi olmalı. O olmalı. Bana istediğim o maddiyatı, bana istediğim o güvenli ilişkiyi, duygusallığı, huzuru, o ortamı, konforu bana o verebilir diyor. Yani bu insan sizinle güzel, konforlu bir ilişki içinde olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Evet, duygular bu yönde. Duygu ve düşünceler bu yönde. Peki sizi nasıl görüyor? Biraz daha açalım. İmparatoriçe gibi görüyordur. Başka nasıl görüyor sizi? Sizi nasıl görüyor? Evet, ona karşı soğumanızın ya da biraz evvel bahsettiğimiz gibi hani özgüvenli duruşunuzun ardından araya karışan başka insanlar olabileceğini düşünüyor arkadaşlar. Evet, yani araya giren, rekabet duygusunu tetikleyen kişiler olabileceğini düşünüyor. Bunun dışında sizin tutkulu fikirleriniz olduğundan bahsediyor. Önemli ayrıntılara ve detaylara takılan biri olduğunuzdan bahsediyor. Yani analitik bir zekanız olabilir ve belki de başkalarının görmediği çok ayrıntıları gördüğünüzü <clears throat> söylüyor olabilir burada. Bu dönem bakış açınızı değiştirdiğinizi düşünüyor arkadaşlar. Farklı pencereden olaylara baktığınızı düşünüyor. Ya da verdiğiniz tepkilerin eskisi gibi olmadığını, artık hiç ummadığı, hiç beklemediği tepkiler veren biri olduğunuzu düşünüyor. Etrafınızda bazı düşmanlarınız olabilir ya da sizi negatif durumlarla etkileyen, sizi aşağı çeken insanlar olabilir. Biraz bundan bahsetti. Güçlü bir karakter olarak görüyor yalnız sizi arkadaşlar. Özellikle harekete geçme konusunda da güçlü görüyor. Yani bir şey istediği takdirde, kafaya koyduğu takdirde, tutkuyla istediği takdirde gereken eylemleri alır diyor. Bazen çok ani çıkışlar yapıyor olabilirsiniz. Öfkenize yeniliyor olabilirsiniz. Biraz bundan bahsetti. Ve ya da bir şeylerin çok hızlı ilerlemesini isteyen biri olabilirsiniz. Buna değindi. Yani biraz böyle sabırsız, hemen her şey olsun isteyen biri diyor sizin için. Öfke patlamaları yaşıyor olabilirsiniz. Üstün bir karakter olabilirsiniz. Yani başkalarına baskın gelmeyi seven, kendi sözü dinlensin istenen biri olabilirsiniz. Daha çok yöneten ve stratejik hesaplarla ilerleyen, duygulardan ziyade mantığı kullanmayı seven biri olabilirsiniz. Ve değnek sekizlisiyle de ani iletişimleri seven, belki de hiç beklenmedik anlarda iletişime geçen, konuşmayı seven, kendini ifade etmeyi seven biri olabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki yeni taze fikirleri olan, sürekli kendini yenileyen, hiç beklenmedik anlarda yeni girişimler, adımlar yapan biri olabilirsiniz hayatın her alanında. Peki şu anki mevcut durumunuzu nasıl değerlendiriyor? Yani şu an bu video çekilirken siz ne yaşıyorsunuz?
Şu anda bu video çekilirken siz ne yaşıyorsunuz? Nasıl anlamlandırıyor? Evet, bir kısmınız bir son ve bitiş yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Bu hayat dinamiklerinizin değişmesinden meydana gelmiş olabilir ya da farklılık arayışından dolayı. Yani bir rutine binmiştir ilişki. Bir farklılık arayışı içinde olabilirsiniz. Biraz bundan bahsetti. Siz ya da karşı taraf ya da her iki taraf. Belki ilginiz, dikkatiniz şu an farklı yönlerde. İşle ilgili konular olabilir, ailevi mevzular olabilir. Biraz böyle dikkatimiz farklı yönlerde, bunu biliyorum diyor. Bir kısmı dediğim gibi son ve bitiş çizgisine gelmiş olabilir. Neden? Kararsızlıklardan dolayı. Tam net bir karar veremediği için, emin olamadığı için böyle bir kararsızlık, ikilem yaşıyor olabilir. Daha çok mesleki konularda yoğunlaştığınızı söylüyor. Daha çok iş, kariyer konularıyla alakalı yoğunlaştığınızı, kendinizi çalışmaya, işbirliklerine verdiğinizi söylüyor. Ama ne olursa olsun diyor ki her ikimiz de mutluluk istiyoruz. Her ikimiz de kupa onlusuyla birlikte duygusal bir tamamlanma istiyoruz. Yani iş, iş, iş bir yere kadar ama bir şekilde duygularda olmalı, bir şekilde duygularda tamamlanma da olmalı diyor. Ve aslında her iki tarafın da çok büyük dilekleri olduğunu düşünüyor arkadaşlar tamamlanma yönünde. Yani iş ve kariyer konuları belki tamam ama mutluluk anlamında da bizler çok mutlu olmak istiyoruz. Artık bu konuda da mutlu olmak, aslında artık bu konuda da yüzümüzün gülmesini istiyoruz diyor. Yeni etkileşimler başlatmış olabilir her iki tarafta kendi hayatında. İş, kariyer, ikili ilişkiler anlamında biraz da bundan bahsetti. Yani burada bir yenilenme var. Burada kendini farklı alanlarda ispat etme, geliştirme durumu var. Sanki böyle bir rutini kırma durumu söz konusu arkadaşlar. Evet, bunlardan bahsetti. Peki bu kişi sizinle nasıl bir ilişki yaşarsa sizi ve kendini mutlu hisseder? Nasıl bir ilişki yaşamak istiyor sizinle? Bu insan sizinle nasıl bir ilişki yaşamak istiyor? Bir bakalım. Nasıl bir ilişki? Evet, sosyal çevre etkisini burada yine aslında çıkardı arkadaşlar. Peki bir bakalım. Şöyle söylüyor, diyor ki başkalarına muhtaç olmadan, şimdi dış çevre etkisi varsa arkadaşlar, aile olur, çevre olur, iş çevresi olur. Bunlara bağlı olmadan tamamıyla kendi şansımız ve talihimiz olduğumuz, çalışarak, emek vererek ilerlediğimiz bir ilişki olsun istiyorum diyor. Yani aileden maddi yardım almadan ya da işte birilerine bağımlı olmadan, birilerinin yanında çalışmadan, belki kendi işinizi kurduğunuz, belki her iki tarafında kendi mesleklerinde ilerlediği ve bu manada kendi hayatınızı kurduğunuz, işte kendi evinize sahip olduğunuz, kendi arabanızı aldığınız güzel bir hayat. Yani biz diyor kendi şansımız, kendi talihimiz olalım. Bunun için emek verelim.
Ve bu şansı değerlendirelim diyor arkadaşlar. Dış çevre etkisi altında kalmadan, sosyal çevre etkisi altında kalmadan, belki dar bir çevrede yaşıyorsanız burada kalmadan dışa açılarak farklı bir yerde, farklı bir çevrede, şehirde kendimizi ilerletelim diyor. Ve artık zihinsel gelgitlerimizi bırakalım. Ve aynı zamanda da birbirinize karşı şeffaf olmadığınız noktalar varsa bunları da birbirimize karşı açtığımız bir ilişki olsun diyor. Çünkü bu açamadığınız noktalar belli ki her iki tarafta da bir gelgite yol açıyor. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, acaba söylesem mi, söylemesem mi, kırılır mı, üzülür mü? Yani tamamıyla bu zihinsel ikilemleri, karışıklığı ortadan kaldırarak daha şeffaf bir ilişki olsun istiyor arkadaşlar. Ve eğer ki aranızdaki ilişkide çok ufak tefek şeylere takılıp bunları büyütüyorsanız bunlardan uzaklaşmanız gerektiğini düşünüyor. Tabii kendi de bunu yapıyor diyebilirsiniz. İşte bunu yapıyorsa kendisi de bunu yapmak istemiyor aslında. Özellikle burada sosyal çevre etkisini çok alan bir insan bu. Ve bu yüzden de aranızdaki ilişkide güzelliklere değil negatif şeylere çok yöneldiyse, ki öyle gözüküyor, bunu bırakmak istiyor. Bunun size karşı büyük bir haksızlık olduğunun farkında. Ve arkadaşlar birbirinize karşı takıntılı, bağımlı bir ilişki çalıştırıyorsanız, şeytan kartında çünkü karmik bir ilişkiden de bahseder. Biraz bu konuda hani çalışmak gerektiğini düşünüyor. Hani birbirimize bağımlı olmadan birbirimize daha sağlıklı bir ilişki yaşayalım. Ve en önemlisi de ikilemlerimizi ortadan kaldıralım. İlişkinin daha olumlu yönlerine geçelim. Bu ilişki bizi esir haline getirmesin. Tam tersi birlikte şansımızı yarattığımız, güzel günleri yarattığımız bir ilişki halinde olsun diyor. Şeklinde olsun diyor. Peki. O zaman şunu söyleyelim. Sizin için neler yapabilir bu insan? Yani bunları istiyor ama tabii ki herkes ister. Önemli olan eylemler, kıymetli olan eylemler her zaman söylüyoruz. Sizin için ne yapabilir bu insan? Sizin için neler yapabilir? Evet, bu kişi duygusal gelgitlerinin, zaten biraz evvel de ne dedik? Zihinsel gelgit demiştik. Yani demek ki sizin ilişkinizde zihinsel anlamda bir gelgit var. Yani şöyle yapayım diyorsunuz, sonra vazgeçiyorsunuz. Karşı tarafta sizde belli ki. Bakın bu kişi ilerleyen dönemlerde aslında bu duygusal gelgitleri, zihinsel gelgitleri Ortadan kaldırabilir, ermiş kartını vermiş. Yani bu konuda biraz kendime çeki düzen vereyim. Aslında bu ilişkinin kötüye gitmesinin sebebi benim duygularımda bir öyle bir böyle davranmam, bir ilgili davranmam, bir ilgisiz davranmam, bir seviyor gibi davranmam, bir sevmiyormuş gibi davranmam deyip bu konuda önce kendini düzeltmeye çalışabilir bu kişi. Ve zaten ermiş kartında bir olgunluk vardır, bir bilgelik vardır arkadaşlar. Burada bilge bir insandan bahsediyoruz. Demek ki bu kişi size bu konuda daha böyle ayakları sağlam bir şekilde yere basan duygusal bir konfor verebilir. Duygusal bir ilişki verebilir. Ve burada bir buluşma gözüküyor arkadaşlar. Bu kişi uzak bir yerde yaşıyorsa ya da işte bir takım sıkılganlıklarından dolayı farklı bir yere gidip gitmeyi tercih ettiyse ya da odak noktası farklıysa burada bir buluşma, tekrar bir geri gelme ve gerçekten sizi bir para kraliçesi gibi yüceltme durumu açığa çıkacak. Yani sen benim için aslında çok önemlisin, sen benim istediğim kriterlere uygun bir insansın ve bugüne kadar olgunluğunla ilişkiyi ilerleten, ilişkiyi besleyen birisin şeklinde bir takım itiraflar da gelebilir. Ve bu manada da kişi sizin olgunluğunuzu yakalamak için kendini düzeltebilir. İşte buradaki gibi bir ermiş formunda, ermiş kişiliğinde daha fedakar bir yapıya bürünebilir arkadaşlar. Ve bu fedakarlıkla birlikte aranızdaki çatışmalar minimuma inebilir. Tamamıyla biter diyemiyorum ama yine de kişinin kendi zihnini, aklını toplaması, sizin olgunluğunuza erişmesi, çaba göstermesi ve en azından duygusal gelgitlerini dengelemesi, bir öyle bir böyle davranmaması ve yaptığı fedakarlıklar gerek kendi hayatından gerek kendi karakterinden, fıtratından yaptığı fedakarlıklar sizin aranızdaki çatışmaları minimuma indirecek. Ya da yaşamsal farklılıklarınız varsa, dini farklılıklar ya da değişik farklılıklar varsa bunları biraz daha tolere edeceğini söyleyebilirim. Yani artık fedakarlık yapma noktasına gelecek. Peki siz nasıl davranmalısınız arkadaşlar? Siz ne yapmalısınız? Tavsiyeleri bir alalım bakalım. Siz ne yapmalısınız? Evet, kendinizi yenilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok net çıktı. Eğer bu insandan ayrıldıysanız tutarlı bir şekilde bunun arkasında durup kendinizi yenilemek ve farklı konulara kendinizi adamanız gerekiyor. Burada iş, para ve kariyer konularını verdi. Siz bu konulara odaklanın diyor arkadaşlar. Çok duygusal olmanıza gerek yok. Biraz mantık, biraz iş odaklı, biraz kariyer odaklı devam edin. Bakın adalet kartını verdi. O beklediğiniz adalet size bir şekilde gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla hani bana adil davranmadı, Ne yapacağım, olacak mı, olmayacak mı şeklinde kafanızda kurmayın. Bu adalet size bir şekilde gelecek belli ki. Dolayısıyla siz enerjinizi iş, kariyer, eğitim, artık her neyse kendinizi geliştirmek, yeni bir dil öğrenmek, yeni bir yere gitmek vesaire bunlara harcayın. Kendinizi kesinlikle yenilemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve eksik hissettiğiniz alanlarda moral motivasyonunuzu yükseltip kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Bu duygusal yatırım olur, bu maneviyatla alakalı olur. Mutlaka kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bir zafer kazanabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz başarıyı elde edebilirsiniz. Evet, bu şekilde geldi. Peki Rumi neyi bilmenizi istiyor bugün, bir soralım bakalım. Evet, kılıçların sultanı, bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım diyor. Evet, bakın özgüven içinde olun arkadaşlar ve daha azına razı olmayın. Evet, burada bundan bahsediyor aslında. Ben diyor çok değerliyim ve ben kralların ellerinde kaldırılacağım. Yani baş tacı olacağım çünkü ben inci gibiyim. Yani eşim benzerim yok. Kıymetliyim ve değerliyim. O yüzden kendi özgüveninizin, daha doğrusu kendi değerinizin farkına varın mesajı geldi arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Gelmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.